Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle birlikte dolgulu biber turşusu yapacağız. Biberlerimiz bunlar. Şöyle göstereyim. Pazarlarda satılıyor. Şu anda tam mevsimi, turşu mevsimi olduğu için bütün turşuluk malzemelerimiz var. Bunların cinsi de kapya biber gibi etli, yalnız acısı. Pul biber falan yapmak için kullanıyorlar genelde. İçi bayağı kapya biber gibi etli bir biber, boş değil. Burada 1 kilo var bundan. 1 kiloya kullanacağımız malzemeler, işte ben bunun için lor peyniri aldım. Yağlı normal kahvaltılık bir peynir aldım. Maydanozum var, kaya tuzum var, elma sirkem var ve sarımsak kullanacağım bunun için. Şimdi ilk önce bunları tencerenin içinde birazcık böyle bir yumuşatacağız. O esnada da peynirlerimizi içimize hazırlayacağız. İsterseniz başlayalım. İlk önce şöyle tenceremize 2 bardak kadar sirke koyacağım. Yarımını kullandık, buradan tamamlayalım. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben elma sirkesi kullandım. Burada da 1,5 yemek kaşığı kaya tuzum var. Onu da koyacağım içine ve ikisini birazcık kaynatacağım. Biberlerimi de içine koyacağım. Birazcık yumuşamalarını sağlayacağım. Şöyle peynirlerimizi, bunların hepsini kullanmayacağım. İşte 200 gram kadar, bu yarım kiloluk 500 gramlık bir paket. Bunun 200 gram kadar lor peynirini koyacağım. Lor peynirden biraz daha fazla işte beyaz peynir koyacağım içine. Siz sadece lordan da yapabilirsiniz, beyaz peynirden de yapabilirsiniz. Ben ikisini karıştırıp yapıyorum.
Şöyle bir karıştırayım ilk önce ezerek. İki peynirden yapmam tadının daha güzel olması. Lor peyniri sadece lor peynirinden de oluyor ama ben ikisinin tadının karıştığında daha güzel olduğuna inandığım için yapıyorum. O size kalmış. Bu güzelce ezildi. Şimdi bu bir demet burada yıkadım. Bunun yaklaşık bir yarısını kullanacağım. İnce ince doğruyorum maydanozumu. Bu turşuyu yaptığınızda inanın ki deneyin, tavsiye ediyorum. Çok yiyenlerin çok hoşuna gidecek. Sizden tarif isteyecekler. İçine bir tatlı kaşığı da çörek otu atmak istiyorum.
Çörek otumuzu da koyduk. Bunu karıştırıyoruz. Şimdi biberlerimizi de şöyle bir kaynasın. Bu esnada ben birkaç tane ayırmıştım size nasıl temizlendiğini göstermek için. Onu göstermek istiyorum. Şöyle alıyorum ve bıçakla etli, içi etli olduğu için bıçakla oymak zorunda kalıyorum içini ve güzelce boşaltıyorum çekirdeklerini. Çekirdeklerinden temizlenmesi için de yıkıyorum suyun altında. Şöyle göstereyim. Çünkü çekirdeklerin içinde olmaması lazım dolgu yapacağımız için. İçinin de boş olması lazım. Diğer acı biberlerden yaptığınızda tepesini temizlediğinizde içi boş olur. Ama bunun içi kapya biber gibi olduğu için dolgulu, dolu içi. İçini iyice bir boşaltmamız lazım. Neredeyse kaba koyar gibi oyuyoruz içini bunu. Bunları da içine atıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi içinden alıyorum. Amacımız birazcık yumuşatmak. 2 bardak sirke koyduk. 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu koyduk. Şimdi içlerini dolduralım.
Biraz zor oluyor ama uğraştırıyor ama güzel oluyor. Evet, doldurduk. Bir baş sarımsak soydum. 2-3 parça atıyorum. Şimdi biberlerimi yerleştiriyorum. Şöyle. Bir çay kaşığı kadar da tuz koyuyorum. Kat kat bu şekilde yerleştiriyorum içine. Şimdi sarımsak koyuyorum. Tuz koyuyorum. Yine devam ediyorum. Evet. Bir tane daha şöyle koyayım. Bir bardak daha sirke karıştıracağım. Kaynamış olan sirkenin üstüne. Sıvı yağım var.
Bir bardak sıvı yağım var. Onun yarısını koyacağım. Yavaş yavaş sirkeli suyumu dolana kadar şöyle hava aldırıyorum ki altlara doğru da gitsin. Kenarlarını temizliyoruz. Sıkıca kapatıyoruz arkadaşlar. Buyurun. Bu kadar basit. Başka bir şeysi yok. Evet arkadaşlar, yağlı peynirli biber dolgularımızı, turşularımızı yaptık. Dolgulu biber turşusu. Ne yaptık? 1 kilo kadar biberimiz vardı. İçini güzelce temizledik. Temizledikten sonra 2 bardak sirke, 1,5 yemek kaşığı kaya tuzuyla birlikte tencerede bir kaynattık. Kaynayan sularımızın içine biberlerimizi de attık. Birazcık bir 4-5 dakika kaynattık. Yumuşattıktan sonra altını kapattık ve bir 4-5 dakika daha bekledik soğuması için. Sonra lor peyniri ile 200 gram kadar lor peyniri, 250-300 grama kadar yakındı yağlı peyniri birbiriyle karıştırdık. Yarım demet de maydanoz içine doğradık. Bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı kadar çörek otu koyduk. Onu da dolgusu için ayarladık. Bir baş sarımsağımız vardı. O dolguları, peynir dolgularımızı biberlerimizin içine doldurduk. Kavanozun dibine sarımsakları koyarak sırayla biberlerimizi yerleştirdik.
Üstü kapandıktan sonra bir çay kaşığı kadar tuz serptik üstüne. Kat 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 kavanozumuzu sonuna kadar doldurduk. Orada kaynattığımız ve artan sirkeli suyumuzu üstüne ilave ettik. Her kavanoz için bir bardak sıvı yağım vardı. Zeytinyağı veya sıvı yağ kullanabilirsiniz. Bir bardak sıvı yağımı ben bu 3 kavanoz için eşit olarak böldüm. Yani yarım bardaktan biraz daha az zeytinyağı döktüm üstüne. Sonra o sirkeli karışımımdan sonuna kadar doldurdum. Birkaç parça da sarımsak koydum üstüne. Kavanozumuzu kapattık. Şimdi hazır. 3 tane, bu tam dolu değil. 3. kavanozum. 1 kilodan 3 tane kavanoz çıkarttım ben. Siz artık yarım kilo alırsanız ona göre iç dolgusunu yaparsınız. Sirkesini 2 bardak koyup kaynatmaktansa 1,5 gibi koyarsınız. Onu ayarlarsınız. Herkese afiyet olsun. Bunu kahvaltıda çok güzel oluyor. Çıkarttın, çerez gibi yiyorsun. <laughs> Et yemeklerinin yanında çok güzel oluyor. Eminim ki biz çok beğeniyoruz. Siz de beğeneceksiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize şimdiden afiyet olsun.